Çalıştırma videosunda tekrardan birlikteyiz arkadaşlar. Ee, şimdi kodumuzu şöyle açtım. Bu şekilde başlattım. Evet, ekranımız geldi. Sayı bir yüz yirmi bir olsun. Sayı iki e, dört yüz yirmi üç olsun. Tur sayımız da beş olsun. Oluştur dediğimiz zaman gördüğünüz üzere bu şekilde. Hemen bir değiştiriyorum sayıları. Hatta tekrar açıyorum. Bir saniye. Sayı bir altmış beş olsun. Sayı iki üç olsun. Tur sayısı da dokuz olsun. Gördüğünüz üzere topladı. Topladı. Bu şekilde. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki soruda görüşmek üzere.